Doktor bey! Doktor bey, ben çok hasta oldum. Allah'ım, çok hastayım. Çok hastayım doktor bey.
Ne oldu, ne oldu?
Aa, beni bir muayene edin. Çok başım ağrıyor.
Hana?
Midem bulanıyor. Bir muayene edin beni lütfen.
O.
Ay doktor bey, çok kötüyüm.
İyi bak.
Tamam doktor bey. Doktor bey, yardım edeyim bir saniye gözlüğünüzü takmaya.
Ben de baktım.
Ay çok kötüyüm ben ya Ömer. Selim Bey, çok kötüyüm. Aa, ay iğne mi yapıyorsunuz? Aa, biraz acıdı sanki. Biraz bastırıyor gibisiniz. Tamam. Bir doz yetmiyor mu?
Gitti.
Yetti mi? Neremi keseceksin? Bacağımı mı?
Nereye?
Aa, aa, çok acıyor. Aa, kesiyor, gördün mü?
Gördüm anne. Tamam bitti.
Elinde
Bir saçlar var. Bak o zaman.
Tamam anneciğim.
Elinde bir saçlar var anne. Tak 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 tak.
Ay, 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 ay.
Tak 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 tak. Acaba.
Kulağıma mı bakacaksın? Hadi gel bakalım, bakalım kulağımıza.
Var.
Var mı? Neyin var?
İ Z. B.
Böcek mi var kulağımızda? Mikroplar mı var?
Ora baba.
Mikroplar mı girmiş kulağımıza?
Anne var.
Wow mu varmış? Hadi bana bir şey öksür demeyecek misin? Ateşimi mi ölçüyorsun? Ateş ölçer arkadaşlar.
A.
Öyle mi yap? Hayır, öyle yapmayacağız. Şöyle yapacağız.
Sana bakacağım.
Ha? Kaç ateşim?
Yüksek ki.
Yüksek mi ateşim?
Evi var.
Aa, ilaç verin o zaman bana yüksekse. Hadi bana verin ilaç. Lütfen, çok.
Bir oldu.
Tamam.
Bir oldu.
İlaç mı yapıyorsun? Yeter bence bu kadar ilaç. Bir de sırtımı mı dinlesen? Kalbimi mi dinlesen doktor bey?
Anne, anne.
Tamam.
Kalbim kırılmış.
Kalbim mi kırılmış?
Evet.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Bir şey var anne, bir şey var.
<laughs> Çok mu hastayım?
Anne arkadaşlar bay bay.
Düzelemeyecek miyim?
Bitti.
Ha, bu kadar mı? O ilaç bana iyi mi gelecek doktor bey?
İ hadi.
Tamam, iyi gelecek. Yardım edeyim bir saniye doktor bey. Bir saniye yardım edeyim size. Hadi görüşürüz doktor bey. Teşekkür ederim.
Bir.
Sağ olun. Bay bay.
Baba.
Görüşürüz.